Evet, şu anda Turkuaz Vadisi'ndeyiz ve yıldızları keşfediyoruz. Hemen yanımızda da bir uzmanımız var. Bize bütün gök cisimlerini anlatıyor. İlk başta şeyden başlarsanız sevinirim. En parlak görebileceğimiz gök cismi bizim ne?
Şu an için Jüpiter'i görebilirsiniz.
Evet. Gerçekten.
O mavimsi ışık sanırım.
Evet, şurada görünüyor.
Evet. Jüpiter gezegeni, Güneş sisteminin en büyük gezegeni, dev gaz topu, yüzeysel güzelliği olan, göründüğü gibi olmayan bir dinamo. Uydularıyla birlikte tabii ki.
Yine göründüğü gibi olmayan bir gezegen. Geliyor galiba, değil mi hocam?
Evet.
Venüs.
Yok, Venüs harika.
<laughs>
Venüs ateş parçası. Yani Venüs'e diyecek bir lafımız yok. Venüs yani kraliçe.
İçine düşmeyelim de.
Parlak bir gök cismi.
Peki şöyle, biz normalde gökyüzüne baktığımızda en parlak gök cismi Venüs diye biliyoruz ama size sorduğumuz zaman siz Jüpiter dediniz. Bu yanlış bir bilgi mi yoksa yani biz mi yanlış biliyoruz? Yoksa dönemsel olarak değişiyor mu?
Önemli bir noktaya parmak bastı.
Şimdi şöyle, Venüs ve Jüpiter parlaklık olarak birbirine
Yakın.
yakın ışıksal olarak. Şimdi gökyüzünde gün batımından sonra havanın yavaş yavaş kararmaya başladığı andan itibaren gökte gördüğünüz parlak gök cismi yıldız değil, Jüpiter ve Venüs'tür.
Hı hı.
Sakın ola ona yıldız demeyin.
Yok Polaris'miş, Vega'ymış, Betelgeuse'muş, bunları demiyoruz kesinlikle.
Aynı. Onları demiyorsunuz.
Yani sapla samanı karıştırmamak lazım.
Tabii ki.
Peki sizin favori gök cisminiz nedir veya yıldızınız var mı?
Benim var yıldızım. Tam arkanızda Vega yıldızı.
Onu da tabii çok net göremiyoruz maalesef çünkü önümüzde hemen başaklar var ki orada da az önce bir kaza atlattık. O kazadan da bahsetmek ister misiniz? Az kalsın yere kapaklanıyorduk ikimiz de çünkü üstümüze bir şey geliyordu sanki.
Evet, güzel bir ortam vardı. Yukarıda ekin tarlasının içerisindeydik. Yıldızları konuşuyorduk. O sırada
Kuduz bir köpek.
ekinin arasından bir sesler duymaya başladık. O anda kamerayı çeken arkadaşımız kaçmaya başladı.
Evet, çok telaşlandım çünkü.
Tabii ben de orada duramadım. <laughs> Ben de kaçtım.
Bu arada olay yerini ilk terk eden benim. Onu da belirtmek istiyorum burada. İlk ben terk ettim. Başakların arasından kaçtım direkt. Orada da düşüyordum. Ama kendimi zor, zor da olsa kurtardım. Çok şükür.
İyi yapmışsınız. Evet.
Çok şükür.
Burcunuz nedir? Kendi burcunuzun takım yıldızını şu an tabii takip edemiyorsunuz sanırım.
Kova. Evet.
Çünkü güney yarımküreden ancak gözlenebiliyor.
Aslan gözüküyor ama değil mi? Aslan en tepede gözüküyor galiba. Yanlış bilmiyorsam. Aslan takım yıldızı. Gözlem yapabiliyor muyuz onu? Ya da ikizler.
İkizler zaten Castor ve Pollux'a baktık
Yıldızı.
Castor'la Pollux'u zaten aynen görebiliyoruz,
zaten.
Şimdi şöyle.
doğru.
Castor ve Pollux tam minarelerin üzerinde, üst kısmında. Şu an onu göremeyebilirsiniz yani video olarak.
Tabii, evet.
Ama şu an gözüküyor.
Bu arada İslam aleminin Ramazan 11 ayın sultanı hayırlı uğurlu olsun.
Onlar batmak üzere şu an. Evet, Ramazan-ı Şerif hayırlı olsun.
Ramazan Şerif hayırlı olsun.
Yani öyle bir mübarek aydayız ki bir yanda Jüpiter, diğer yanda Venüs.
Gerçekten.
Yani
Evet.
güzel bir görsel şöleni sunuyor. Avcı takım yıldızımız vardı, Orion. O çoktan battı. Artık seneye kışın görebiliriz. <laughs> Ha, bu arada sabaha karşı Samanyolu galaksimiz doğuyor. Onu izleyebilirsiniz. Işık kirliliğin az olduğu yerde muhteşem bir görsel şölen sunuyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sevgiler, hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.